Hatırlarsanız birinci videomuzda bu telefonun işlemcisiyle alakalı hiç konuşmadık. Şimdi burada hem pil durumuna bakıyoruz hem de işlemcisi hakkında biraz konuşuyoruz.
Ben güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evet, videonun başında dediğimiz gibi ilk videomuzda bu telefonun işlemcisiyle alakalı hiçbir şey anlatmadık. Nedir ne değildir bununla alakalı bir şey anlatmadık. İşte bu videomuzda hem bu işlemci hakkında biraz konuşalım hem de S21 Ultra'nın ne kadar pil tüketimi var, bu işlemciyle bu telefonun ne kadar pil tüketimi var ona bir bakalım istedik. Şimdi işlemcimiz Exynos'un en son çıkardığı bir işlemci ve çok fazla iddialı konuştuğu bir işlemci. Neye göre iddialı? Snapdragon 888'e karşı. Yani iddialı konuştuğu bir işlemci. Tabii biz biliyoruz ki Exynos işlemciler hani hiçbir zaman Snapdragon'un kendi seviyesinde, kendi döneminden çıkardığı işlemcilere yaklaşamıyor yani. Bırakın aynı hızda olmasını, yaklaşamıyor bile. Fakat ben şunu söyleyeyim. Yani benim şu an bu testlerde gördüğüm sonuç gerçekten bu işlemci olmuş yani. Samsung bu sefer yapmış gibi duruyor. Hadi gelin beraber şu sonuçlara bakalım. Gerçekten yapmış mı yapmamış mı? Siz de kendi kararınızı verin. Şimdi telefonumuzun gene ben böyle haber spikeri gibi gene elimde notlarım var. Notlar aldık. Tabii böyle bir sürü test yaptığımız için böyle videolarda biraz geç yayınlanmış oluyor. Çünkü gerçekten pil testleri çok uzun sürüyor. Şimdi telefonumuz zaten kalın bir telefon. Neden kalın? 5000 mAh'lik bir pil var. Ya Mi 11'de 4600 mAh'lik bir pil var. Hani ona rağmen incecik bir telefon. <laughs> Şimdi kalın diyoruz ama 5000 mAh diyoruz. Hani bir 400 mAh mi bu kadar kalın yapmış bu telefonu? Neyse. Telefonumuz kalın ve 5000 mAh'lik bir pil var. Mi 11'de 4600 mAh'lik pil var ve bundan 1 milim daha ince. 5000 mAh pil. Kutusundan adaptör çıkmıyor. Ben bunu neyle dolduracağım kardeşim? Neyle dolduracağım? 25 wattlık bir hızlı adaptörü destekleyebiliyor. 25 wattlık adaptör vermedin sen bana. Nereden bulacağım ben? Neyse, bulduk bir tane 25 wattlık bir adaptör ve onunla test ettik. Tabii şimdi sıfırdan 100'e bir dolum süresi vereceğim ben size. Ekranda şeyler dönecek, fotoğraflar dönecek. 5000 miliamperlik pil 25 wattlık bir adaptörle, hani Samsung olabilir, LG olabilir, ne bileyim hani Spigen'in bir adaptörü olabilir, her şey olabilir, size kalmış bir şey. 25 wattlık bir adaptörle 1 saat 7 dakikada doldum.
1 saat 7 dakika uzun bir süre ama 25 watt, yani yapacak bir şey yok. 25 watt 1 saat 7 dakikada 5000'i dolduruyor ama Mi 11 tarafında 55 watt 4600'ü 52 dakikada dolduruyor. Sağlamasını siz yapın. Hangisi iyi hangisi kötü. Ben bir şey söylemiyorum. Peki bu telefonun 100'den 0'a pil tüketimi kaç saat ekran süresi verdi bize? Işığımız full açık. Ekran tazeleme hızımız 60 Hz. Ekran çözünürlüğümüz Full HD Plus şeklinde yapıyoruz bu testi. YouTube'u Wi-Fi'den YouTube'a bağlanıyoruz. YouTube'u tam ekran yapıyoruz ve öyle bırakıyoruz. Pil bitene kadar kaç saat aldı biliyor musunuz? Bu ekranla 14 saat 13 dakika. Mi 11'e gidin bakın kaç saat almış. Bir gidin bakın kaç saat almış. Ben bir şey söylemiyorum. O videoyu da izleyin. Ona da bir bakın. Ya ona göre çok daha iyi bir ekran süresi almış. 14 saat 13 dakika. Çok iyi. Peki 4K'da video kaydı. 1 saat 4K'da video kaydı yaptık. Pil %92'ymiş. İşlemcimiz de 57.3 dereceymiş. İşlemcimiz sıcak. İşlem bittiğinde pil %66'ya düşmüş. Ve işlemci sıcaklığımız 65.4 dereceye çıkmış. Diğer amiral gemisi cihazların kanaldaki testlerine bakın. Yani gayet normal bir durum olmuş bu. Ve pil %26 tükenmiş. %26 Mi 11'e göre daha az bir pil tüketimi var. Çünkü Mi 11'de %29'luk bir pil tüketimi olmuştu. Ama %29 kaç miliampere tekabül ediyordu? Hani onu şimdi ben hatırlamıyorum ama bu şu an 1300 miliampere tekabül ediyor. O da 1300'lük süratli bir şeydi. Hani ondan biraz daha az pil tüketmiş oluyor. Miliamper cinsinde. Yoksa yüzdelik cinste tabii ki %26, %29 otomatik olarak az tüketmiş oluyor. Şimdi AnTuTu, işlemci zorlama ve PC marka sonra gelelim. YouTube'dan video izleme. 1 saat YouTube'dan video izlemişiz. Işığımız gene full açık. Ekran tazeleme hızımız 60 Hz. Ekran çözünürlüğümüz 4K değil, 2K değil, Full HD Plus. 1 saat %50'den %43'e düşmüş. Yani sadece %7. Hiçbir şey. %7 350 miliamper pil tüketmiş 1 saatte. Zaten 14 saati o bu yüzden aldı herhalde. Çünkü gerçekten çok uzun bir film izleme süresi var. YouTube'dan bir film izleme süresi var. Ekran süresi var. Gelelim şimdi AnTuTu'ya.
İşlemcimiz dedik, şu dedik, bu dedik, Samsung dedik, kem ettik, küm ettik. Antutu'da 632.000 puan almış. Mi 11 kaç puan almıştı? Snapdragon'un en son işlemcisi. Yani 12'de ya da 12.5'te diyeyim. Yani bir tanesinde çok yüksek bir puan almıştı. En yüksek puanı 673.000'di. <laughs> Diğerinde de 660'lı bir puan almıştı. 632.000. Evet, gene onun kadar değil ama ona bayağı yakın. Yani olay o zaten. Onun kadar olmasını zaten beklemiyorduk. Onun geçmesini zaten hani şey olurdu herhalde. Olağanüstü bir şey olurdu ama ona bu kadar yakın olması bile Samsung'un işlemci yönünden bayağı bir işi başardığını gösteriyor. Şimdi gelelim PC Mark'a. <laughs> PC Mark'ta 13.892 puan almış. Mi 11'e gidin bakın kaç puan almıştı. 10.000'li bilmem neler almıştı. Ondan çok daha yüksek bir puan almış. Öyle söyleyeyim ben size. Ekran süresi olarak da PC Mark'ta 7 saat 47 dakika almış pilin durumu. Yani pilin açık kalma durumu 7 saat 47 dakika dayanıyormuş. Ona da gidin Mi 11'de bakın. Orada daha az. 6 saatlerde falandı. Burada da onu geçmiş. Yani bu telefon sanki Mi 11'e göre çok daha iyi oturmuş gibi gözüküyor. Peki işlemci zorlama testim. Evet, işlemci diyoruz ya, işlemci zorlama testi, gelelim ona. Şimdi işleme başladığımız zaman pilimiz %65, işlemci sıcaklığı 44.5 derece. İşlem bittiğinde pilimiz %50'ye düşüyor. <laughs> Sadece %15'lik bir pil tüketimi ve işlemci sıcaklığımız 72.5 dereceye çıkıyor. Biraz daha fazla ısınıyor gibi gözüküyor. Ama pil tüketimi %15. %15. 750 miliamperlik pil tüketmiş yarım saatte. Aldığı puan ne? Maksimum 284.000 puan. Minimum 209.000, ortalama 234.000 puan almış. Yani Snapdragon 888'e çok yakın puanlar bunlar. İşlemci olmuş. Ya bana göre olmuş tabii. Sizi bilemem ama bana göre olmuş. Gelelim PUBG'ye. PUBG'de 60 FPS çantada kektik cebimizde. 90 FPS açılmıyor. Keza Mi 11'de de açılmamıştı. Şimdi PUBG'de %40'mış pil durumumuz, 53.9 dereceymiş işlemcimiz. Pil %29'a düşmüş, işlemci de 68 dereceye çıkmış. Yani %11'lik bir pil tüketimi olmuş. Normal %11 bence %10'un üstüne çıkmamalıydı. %11 biraz fazla olmuş. Bu da 550 miliamperlik bir pil tüketimine tekabül ediyor. Sadece burada Mi 11'den daha fazla pil tüketmiş oluyor. Öyle söyleyeyim. Gidin Mi 11 videosuna bakın. Şuradaki değerlerle oradaki değerleri kıyaslayın. Şimdi şu ana kadar saydığım bu değerlerde bu telefon daha az pil tüketiyor Mi 11'e göre.
Şimdi neden Mi 11 diyorsun? Hani sonuçta bu S21 Ultra, hani Mi 11 Ultra ile kıyaslamak lazım aslında. Şu an Mi 11 Ultra olmadığı için elimizde de Snapdragon 888'li Mi 11 olduğu için o yüzden onunla mukayese ediyoruz. Yoksa tabii ki Mi 11 Ultra'dır bunun rakibi. Yani baktığımız zaman. Mi 11'in rakibi de bunun S21 ya da S21 Plus'ıdır yani. Bu değil aslında ama elimizde şu an bunlar var ve bu bilgileri tokuşturuyoruz. Ama benim demek istediğim olay şudur. Videoyu toparlayacak olursak bu değerler gerçekten bu işlemcinin bir 888 kadar başarılı değil ama ona yakın, yani gerçekten çok yakın, hatta pil tüketimi olarak da daha az pil tükettiğini gösteren değerler olmuş oluyor benim gözümde. Sizi bilemem tabii ki, hani belki yurt dışında çok farklı testler yapılmıştır. Oradaki sonuçlar nedir ben bilmiyorum ama benim yaptığım, yani beni ilgilendirir. Benim yaptığımı ben kale alırım. Hani yurt dışındaki bir yapılmış A kişi B kişi beni ilgilendirmiyor. Sizin açınızdan da ben sizi hiç ilgilendirmeyebilirim. Gidip oradaki kişiyi de kale alabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Ama elimdeki notlar bunlardı. Yani birinci videoda işlemci ile alakalı çok fazla konuşmamıştık. Çünkü gerçekten hani işlemci biraz üstünde konuşulacak bir durumu vardı. O yüzden orada çok fazla üstünde durmadık. Çünkü pil testlerinde bir şeyler görmek istedik. Orada hiçbir test yapmamıştık. Ne konuşabilirdik yani? Ama şu an bu testlere gördük ki, yani bu testler sonucunda gördük ki Samsung, tebrik ediyorum Samsung'u buradan. Samsung'a teşekkürler. Bir şeyler başarmış yani bu işlemciyle. Gerçekten benim hoşuma gitti. Tabii ki PUBG'de 90 FPS falan ya da Ultra HD açılmıyor. Onlar ilerleyen dönemlerde açılacaktır. Yani açılması gerekir zaten. Açılmalı, öyle söyleyeyim. Durum bu. Yani <laughs> tıkandım, bir anda tıkandım. Durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla 4 aylık.
Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Sen bakmayın.
Parmağımla bir hendek yapacağım.